Evet, güzel bir çiftlik gününden herkese merhaba. Hava çok güzel. Bu güzel havada atlarımızla birlikte olmak çok çok güzel. Çiftliğimizin atları hepsi kafalarını çıkarmış. Şu an Törehan oradan <laughs> bana bakıyor. Evet. Şu an Hisar Bey lonj yapıyor.
Yavaş yavaş. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum.
Nasıl gidiyor?
Evet, Hisar Bey'i çıkardık. Mobilizasyon dediğimiz, lonj, çılbır dediğimiz eğitimine başladık. Demiştim daha önce, yeni dönem atımız, yeni dönem atım bu artık, buna bineceğiz. Hazır hale gelecek. Sahalarda koşması lazım. Özellikle bakın.
Çok güzel maşallah, sarı saçlı.
Sarı saçlı, altın saçlı oğlum benim.
Maşallah.
Gayet güzel.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım biraz çalışalım. Tembellik yok ama haydi. Haydi.
Arkadaşlar, Törehan benim canım atım. Çok seviyorum oğlum seni ya. Çok seviyorum ya. Tarayalım mı saçlarını? Saçlarını tarayalım mı? Sinekler rahatsız ediyor seni. Tarayalım mı saçlarını?
Onu temiz bir yana çekelim isterseniz.
Aynen.
Ayağını
Şey yapmasın, çok fazla hareket ettirmesin. Nasıl gidiyor?
Evet. Gayet güzel. Özellikle bugün çiftliğimizin son günündeyiz.
Evet.
Kıymetli takipçilerimize yeni çiftliğimizin bugün videosunu da çekeceğiz.
Evet inşallah.
Bugün eski çiftliğimizden ayrılıyoruz. Yeni çiftliğimize geçeceğiz. Atlarımızı da götüreceğiz tabiatıyla. Sizlere yeni çiftliğimizde göreceksiniz. Beğenip beğenmediğinizi sizlere soracağız. Harika bir çiftlik oluşturduk.
Hadi bakalım.
İnşallah takipçilerimizi bu çiftliğimize, yeni çiftliğimize bir gün hepsini davet ederek orada misafir etmek düşüncesindeyiz.
İnşallah. İnşallah. Hisar Bey'in eğitimleri tüm hızıyla devam ediyor.
Hay.
Gayet akıllı bir at. İşte dört nal dediğimiz hareket arkadaşlar.
Haydi. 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 Haydi oğlum.
Çiftliğimizin İngiliz atı arkadaşlar. Bu da güzel bir at. Ben çok beğeniyorum. Ama biraz karanlık olduğu için yüzü belli olmuyor. Hey! Atabey. Sen kimdin? Bu da yeni atımız. Burada bir öktem var. Evet. Çılgın at. Uy, pamuk suratlı. Huri. Haber? Hadi.
Çek.
Abi. Allah korusun. <laughs> Evet, kadın gücünü izliyoruz. <laughs>
Gel. Oğlum rezil etme şimdi, gel. Bak gelecek gel.
Hadi.
Hadi gel.
Hadi. Hadi.
Çile. Allah Allah.
Evet, şu an niyetine girdim, yapacağım.
Evet arkadaşlar, yine kadın gücü diyoruz. Sevgi, merhamet, şefkat hepsini hissediyorlar. Bu da çok iri bir atmış gerçekten. Sanki sığmıyor. <laughs>
Yavrum hortum kıble. Kıbleye dön. Kıbleye dön.
Maşallah, çok güzel.
Hava da güzel. Bu havada gerçekten çiftlik ortamı başka bir keyifli. Maşallah. Hey. Gel gel.
Her bir sevdiğinizde ona karşı, onun size karşı bir tanıması oluyor. Gözleriyle bizi ayırt ediyor. Size enteresan bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Akşam çok da düşündüğümü zannetmiyorum ama akşam Hisar Bey'i rüyamda gördüm. Sevgili dostlar. Evet, çiftlikten bir arkadaşımızın bir seyisimin üzerine binerek denize doğru atını sürdü ve denizde atımız düştü. Seyis yüzerek dışarıya çıktı. Sonra Hisar Bey de çıktı. Sonra evlerin arasında birçok eve girerek ben onu kovalıyorum, Hisar Bey kaçıyor, ben onu kovalıyorum, Hisar Bey kaçıyor. En sonunda bitkin bir halde bir yere düşmüş halde gördüm. Öldüğünü düşündüm o gece rüyamda. Sonra elime bir şişe su aldım. Suyla başını yıkadım ve Hisar Bey tekrar toparladı ve kalktı. Ondan sonra da <laughs> enteresandır. <laughs> Enteresandır. Hisar Bey hiçbir şey yokmuş gibi tekrar arama geldi. Nedendir bilmiyorum. Bunun anlamı üzerine düşünüyorum.
Bakalım gün boyu yaşayacaklarımızdan çıkarırız.
Onun için bugün biraz Hisar Bey'e karşı tedirginim. Rüyamın vereceği neticeden olumlu olumsuz ne çıkar bilmiyorum. Lütfen sizler de güzel dileklerinizi bekliyorum.
Aynen.
İyi dileklerde bulununuz. Arkadaşlar, atlara ait az önce söz ederken onların korkularına ait bir şey söyleyecektim. Özellikle atlar eğer korkuyla eğitirseniz, baskıyla eğitirseniz atlar, özellikle taylar, korktukları şeylerin üzerine yürürler. Böyle bir yön vardır, çok fazla bilinmez. Bazı atlar böyle yapar. Mesela eğerden ürküyorsa siz eğeri elinize aldığınızda sizin üzerinize yürüyüp sizi çiğneyebilir. Eğer sizden bir tepki, korku oluşmuşsa kamçıyla vesaireyle sizin üzerinize yürüyüp çiğneyebilir. Onun için bütün bunlara dikkat etmeniz gerekir. Gel. Gel.
Hisar Bey'e biniş yapıldı. Çok güzel, gayet güzel. Görüşürüz Zeynep abla.
Evet, tabii uzun bir zaman oldu.
Gel.
Araziye çıkışlarımız azdı bizim Hisar'la. Bugün eğersiz olarak biraz biniş gerçekleştirdik. Hatta şöyle, dur. Dur oğlum. Dur. Dur.
Al.
Dikkat et önünde.
Hisar, Hisar. <laughs> Ya senin boyun buraya nasıl yetti de kafanı çıkardın sen buradan? He? Nasıl yetti? Evet arkadaşlar, eşyalarımızı toparladık.
Evet.
Çıkış yapıyoruz.
Eski çiftliğimizden çıkış yapıyoruz. İnşallah buradaki arkadaşlarımıza da bize verdikleri emekten dolayı her birine ayrı ayrı şükranlarımızı sunuyoruz. Yeni çiftliğimiz artık kendimize ait. Orası da arkadaşlarımızla birlikte. Az sonra onun çekimlerini yaparak sizlere göstereceğiz.
Evet. Yaşadığımız çok güzel anlar vardı. Hepsini, yani hiçbirini unutmayacağız yaşadığımız hiçbir şeyi.
Kesinlikle. Evet. Yeni çiftliğimizin adını da çiftliğimize girişte zikredeyim.
Hepsi çok güzeldi. Tamam inşallah. Çiftlikte çok güzel değer kattınız. Yaşadığımız, yaşattığınız her şey için çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Hep birlikte yaptık.
İnşallah yeni çiftliğimizde.
Yeni çiftliğimizde de yine buradaki kardeşlerimizle, arkadaşlarımızla birlikte İnegöl'ümüze daha güzel bir hizmet etmek istiyoruz.
Aynen. İnşallah. Görüşmek üzere.